Anamas Dağı'nın yaylalarını gezerken yolumuz Büyük Muslu'ya kadar düştü. Burada bir yörük ailesiyle karşılaştık. Yörük ailesinin evine misafir olduk. Şimdi ailenin en küçük çocuğu Mehmet'le sohbet ediyoruz. Evet Mehmet, seni biraz tanıyabilir miyiz?
Adım Mehmet Çetin. Dağlarına kar yağmış, gonca güller sararmış. Dön de bak da aynaya, kocamışsın kocamış, kocamışsın kocamış.
Yolculuk sırasında yaşadığın bir takım hadiseler var mı? Ee, kayboldun.
Var, kayboldum. Beş konakta.
Nasıl kayboldun? Bize bir anlat.
Eşeğe kayboldum.
Bir anlat bakalım ya.
Eşeğe kayboldum. Gece sabaha gezdim. Jandarmalar buldu. Korktum, dağda bunu bulamadım, ağladım hatta.
Hmm.
<laughs> Ah bunu.
Neyi bulamadın? Ağanı.
<laughs> Ah mı? Hey.
Ağanla birlikteydiniz.
Hey, birlikteydik. Hey.
E,
Yolumu kaybettim. Geceydi birinde, saat on ikiydi.
ağalar buldular.
Jandarmalar buldu, köpek saldılar.
Hmm. İki gün dağda kaldın.
Hey. Dağda kaldım. Hey.
E, aç, susuz ne yaptın dağda?
Ekmek yoktu.
Var mıydı ekmek?
Ekmek yoktu. Hiç yoktu.
Ne yedin, ne içtin?
Bir şey yoktu. Hiç yoktu. Hiç.
E, aç karnına.
Aç kaldım. He. İşte oğlakları gidiyorum. Gene getiriyorum anasına. Sokakları mermer taşlı, Cezayir'in harmanları savrulur. Dört bir yana kavrulur. Aslan Cezayir. Sokakları mermer taşlı, güzelleri hilalda kaşlı Cezayir. Aman Cezayir, Sultan Cezayir. Varıl Cezayir, Sultan Cezayir. Herkesi sahneye alıyorum. Rasul Cezayir, Sultan Cezayir. Ha koçlarıma. Cezayir, Aslan Cezayir. Hoppa! Keçiler de yukarıda kaldı. Oğlaklar burada kalıyor da. Akşam gelecekse almaya. Gene de abim getirecek. Köpekler de yanında kaldı. Canavarı kurdu kurdu bekliyor köpekler. Aman aman. Ey bir kara köpeğim var, hiç davardan çıkmıyor.
Çek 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 çek. Oğlakları birazdan salacağım. Ee, güdeceğim. Tekrar akşamına gene getireceğim buraya. Ağla. Anasına salıyorum. Sabaha kadar burada emişiyor. Sabah gene seçiyorum. He, düdük çaldı mı toparlanıyor. Pıskırıyorum. O toparlanı kendi. He, toparlanıyor o zaman.
Seni dinliyorlar mı bunu?
Dinliyorlar. He, dinliyorlar.
Tabii eskiden yörükler kıl çadırlar kurarlar ve bu kıl çadırlarda hayatlarını sürdürürlerdi. Mayıs ayından itibaren gelirler, göçtükleri yurtta kıl çadırlarını kurar ve burada hayvancılıklarını sürdürürlerdi. Ancak günümüzde artık modern hayatın bir getirisi olarak, bir sonucu olarak kıl çadırlar yavaş yavaş yaylalardan çekilmeye başladı. Onların yerini ahşaptan veya işte burada görüldüğü gibi naylon örtülü yeni modern çadırlar almaya başladı. Yörüklerin yaşantısında kullandıkları malzemelerde, hayat şartlarında değişiklik olsa da kültürlerinde, misafirperverliklerinde asla bir değişiklik olmadı. Bakın şimdi bizi misafir ediyorlar ve yurtlarının önünde kara çaydanlıkta demledikleri çaylarını ikram ediyorlar. Şimdi de o ikramı bize gerçekleştiren Fatma Ana'yla beraberiz.
Bu yaylaya gelmeden önce ben Alanya'nın Türkler Mahallesi'nden geldim. yirmi yıl oldu Buraya gelip gitmeye başlayalı.
yirmi yıl oldu.
yirmi yıldır buraya gelip gideriz.
Bir günün nasıl geçiyor?
Görken işleri yaparız. Sabah kalkarın, çocukların kahvaltısını hazırlarım. Yük ekmek atarım. Büyük şeyi davara yollarım, küçük şeyi oğlağa yollarım. Davar, akşam büyük şeyi getirir onu sağarım. Küçük şeyi oğlağa getirir, emiştiririz. Oradan peynir yapıyorum sütünü. Kahvaltısını çocuğun büyük şeyin ağzına dürüyorum davara, öğlen dağda yer. Akşam gelir eve. Akşam yemeğini hazırlarım. İşte yük ekmek atıyorum elimde. Her şeyi yapıyorum yani. Görken işte hep ben yapıyorum. Anam, anamızla giderdik. Bağırım babam harmanı kaldırır yanımıza öyle geldi. Bir iki ay sonra gelirdi buraya. Bizim yanımıza babam öyle gelirdi harmanı kaldırdıktan sonra. Komşularımızın çocuklarıyla oynardım. Kardan zıybıldık böyle göğüs yerlerde kar olurdu. Kar. Naylon götürdük karın üstüne yazardık. Ondan bir zıybırdık.
Öyle sıyıbırdık kardan bile.
Evet ana. Şimdi Mehmet e, gerçekten çok böyle heyecanlı, çok enerjik, e, güzel bir çocuk.
İşte on iki on üç yaşında hale geçirdi. Doktora getirdik. İşte hap verdi doktor, işte bu şekil kaldı, geçmeyecek. Geçmez dedi doktor yani.
Değil mi?
Geçen sene de bir de Mehmet kayboldu güzün. yirmi dört saat aradık. Muhtar, jandarma hepsi aradılar. Abisini bulamamış, yolda yanlış gitmiş. Gecenin bir saatinde, saat on ikide birde çocuk kaybolmuş. Eve haber etti abisi, çocuk yok dedi. Evden biz jandarma çıkardık. Bir ilkinden gitti, bir öğlen bulduk. Kayboldu çocuk, atsız, daha da iki köpek bir eşek. Yanda öyle atsız durmuş yani, aramış. Abisini bulamamış, yitirmiş. Çocuk dedim korktu, dıkı daha hasta olur korkusundan diye ondan onu hissettim ben, üzüldüm. Jandarmalar sağ olsun yani, devletimiz sağ olsun buldular.
Süleyman'ı yakında herhalde ev vermeyi düşünüyorsun.
E, davarı sattık, ona vereceğiz gayrı.
Davarı sat. Davarı sattık, ona ev vereceğiz. E, şimdi artık yörükçülük sona eriyor mu sizde?
Bu sene son. Bizim son gayrı bir sene.
Niye e, bitiriyorsunuz?
Yalnızız, çocuk evlenecek, çıkacak. Daha da ömrümüz bitiyor, ondan sattık bitirdik yani. Son, bu sene son. En son bu sene. Dışişleri Bakanı Mevlüt Çavuşoğlu'nun anası babası vardı.
Onları tanıyorsunuz.
Onları tanırız, onlar anam, anamın hısımı.
Peki buradan e, anacığım, Dışişleri Bakanımız Sayın Mevlüt Çavuşoğlu'na göndermek istediğim bir mesaj var mı? Söylemek istediğim bir şey var mı?
Selamlar gönderin kardeşlerime, Mevlüt Çavuşoğlu'na. Birçok selamlar söyleyin. Yörüklere sahip çıkmak istiyorsun. Onu söylüyorum yani. Yörüklere sahip çıksın. Yardımcı olsun, yörüklere sahip çıksın.
Evet, biz kendisine çok teşekkür ediyoruz. Anacığım sana da çok teşekkür ediyoruz. İnşallah e, bakanımız zaten yörüklere e, sahip çıkıyor. Bundan sonra da sahip çıkmaya devam edecektir.
Onlar devam ettirsin yani. Şey olan yani yörükçülük iyi bir şey. Hem malını yayladırsın hem kendin yaylarsın. İyi bir şey yörükçülük de bizim harcımız değil, biz yalnızız.
Fatma Ana, e, şimdi sen e, bir işle meşgulsün. Neler yapıyorsun? Bize anlatabilir misin?
Karlama yapıyorum. Karı getirdim, delikten getirdim. O boğazdan kar getirdim, onu yapıyorum işte bekmez ile. Şekerle yapsan da güzel olur, bekmez ile yapsan da güzel olur. İstediğin şekilde yapabilirsin. Açıklık yerlerde de kar eriyor, deliklerde hiç erimiyor, çukurlarda.
Yörüklerin yaşantısında e, doğal hayatın, coğrafi şartların çok önemli bir yeri var. Şimdi Fatma Anamız da burada e, zirveden getirilen karla karlama yapıyor. E, özellikle e, buralarda kar çukurları var. Anamas'ın pek çok bölgesinde kar çukurlarına rastlanabilir. İşte Fatma Anamız da e, getirdiği karla bize şimdi karlama şerbeti ikram edecek. Bu yaz sıcağında yörüklerin karlaması herhalde en güzel serinleme aracı. Tadı ve serinliği oldukça yerinde.
Anamas Yaylası'nın çeşitli bölgeleri var. Bu bölgelerde bura yukarı Muslu dedikleri gibi benim olduğum yere de Tikenli diyorlar. Ben Manavgat'ın Bereket Mahallesi'nde Mehmet Büyükciğer, ömrümüz bu dağlarda geçmiş insanlar olarak, ancak biz koyunla uğraşıyoruz. Ee, Tikenli Yaylası'na yaylalamaya geldim koyunumla birlikte. O onun bunun güzelliğini çok seviyorum. Güzel insan. Ziyaretine geldim. Hasan amcam da kendisini sevdiğim, geçmişte birlikte günlerimiz geçmiş bir insan olarak onu da sevdiğim için ziyaret etmeye geldim.
Hasta oldum bir ara.
O hasta olmuş.
Hey hava ele geçirdim.
Hastalığı havale geçirmiş. Adam e, bizlerin bu, bu Mehmet kardeşimiz gibi insanlara yardımcı olması gerekiyor.
Hı, hey. Hı. Hey.
Yardımcı derken ha, bu insanları sahip çıkmamız lazım.
Hava ele geçirdim ben. Hı.
Bize gerçekten misafirperverlik yaptı. Allah razı olsun. Şimdi Anamas Dağları'nın bir diğer ismi Dedegöl Dağları. E, Mehmet de artık Anamas'ın gülü.
Gülü.
Evet.
Evet, gülü. Gülü oldu.
Teşekkür ediyoruz.
Hey! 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 Geçileri getir, geçileri sağ olacak.
Bu ailenin geçimini büyük oranda ailenin büyük oğlu Süleyman üstleniyor. Biraz Süleyman'a soralım bakalım nasıl bir gün geçiriyor, bu yaşantı nasıl devam ediyor? Evet Süleyman.
Pazara ben gidiyorum. İhtiyaçlarını, yiyecek içeceklerini karşılıyorum. Bir vaktim olduğunda keçilerimi biri bırakıp gidiyorum. İhtiyaçlarını getiriyorum. Yani öyle işte.
Keçileri sen götürüyorsun.
Keçileri ben gidiyorum. Keçileri dağda bırakıp sabah gidiyorum, pazara geliyorum. Pazara gidiyorum, ihtiyaçlarını getirip tekrar gidiyorum. Daha keçilerimi getiriyorum akşamüstü. Yalnız olduğumuz için ben de evlenmem lazım. Yani yalnızlıktan dolayı keçilerimi sattım. Bir daha gelmeyeceğiz. Yani gelirsek de piknik yapmaya, gezmeye geleceğiz. Göçebe hayatı son artık. Hayvanlarla birlikte gelmeyeceğiz bir daha yaylaya. Hayvancılık işini sonlandırıyoruz bu yıl.